Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile.
Herkese merhaba. Ben Muhammed Erenbay. SolidWorks, SolidCAM ve CNC programlama üzerine hazırladığım bu eğitim serisinde, sıfırdan ileri seviyeye kadar tüm adımları birlikte öğreneceğiz. Bu videoda SolidCAM'de karmaşık işlemler için formlu takım oluşturma konusuna odaklanacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her hafta yeni içeriklerle buradayım. Hadi başlayalım. Öncelikle, formlu takımı oluşturmak için takımın ölçüleri gereklidir. Bunun için modeldeki takımla işlem yapacağımız kısmı referans alarak çizimimizi oluşturacağız. Model üzerinde, kesitten bakarak çizim yüzeyi oluşturup formun geometrisini alacağız. Yüzeye çizim ve skeç oluşturma videolarını kanalımdaki eğitim videolarından bulabilirsiniz. Çizeceğim formlu takımın çapını 30, toplam uzunluğunu 70 mm olacak şekilde tasarlayacağım. Şaft çapını ise 20 mm olacak şekilde düşünüyorum. Evet, çizimimizi tamamladık. Bundan sonra yapmam gereken, yeni bir part açarak bu çizimimi buraya kopyalamaktır.
Herhangi bir düzleme kopyaladığım çizimi şimdilik burada tutuyorum. Tekrardan CAM projesine gelip, artık formlu takımımı oluşturacağım. CAM projesindeki model üzerindeki çizimimi de gizliyorum. Zaten başka bir part sayfasında, bize lazım olan çizimimiz duruyor. Şimdi yapacağımız işlem, sol taraftaki işlem ağacından, Toolkit sekmesine sağ tıklayıp, Yeni Takım Kütüphanesi, ardından, Takım Montajları sekmesini tıklayacağız. Açılan pencereden, sol taraftaki takımdan, parmak frezeye çift tıklıyoruz. Buraya, takımın ismini ve teknik verilerini giriyoruz. Takım nasıl tanıtılacağı ile ilgili videolarımı izlemeyi unutmayın. Evet, buraya kadar geldikten sonra, pencerenin sağ tarafında bulunan, Topoloji sekmesine tıklayıp, orta kısımda bulunan şekil tipi sekmesinden, Sketch 2B'yi seçiyoruz. Devamında, sağ alt kısımda bulunan, Import sekmesine tıklıyoruz. Bu süreçte, bizi CAM projesinden çıkarıp, formlu takımı tanıtacağımız sayfaya yönlendirecektir. Başka bir partta, çizimimiz durmaktadır. Bunu birazdan kullanacağız. Şimdi burada yapmamız gereken, karşımıza çıkan, önceden çizilmiş bir formlu takımı değiştireceğiz. Üzerine sağ tıklayıp, çizimi düzenle diyoruz. Ardından, diğer partta bulunan, bize lazım olan çizimi kopyalayıp, buraya yapıştıracağız. Evet, çizimimizi, düzenleme yapacağımız sayfaya kopyaladık. Daha önceden olan çizimi de siliyoruz, sadece, alt kısımda bulunan yardımcı çizgiyi silmiyoruz. Bize lazım olan çizimi, yatay konuma getirmek için döndür komutundan yararlanıyorum. Şimdi bu çizimi, yardımcı çizimin üzerine taşıyacağım. Bunun için taşı komutunu kullanacağım. Çizimimizde fazladan bir çizgi vardı, onu siliyoruz. Artı olarak, takımın alt olan şaft kısmını da siliyorum.
Şekli, yardımcı çizgiye sol taraftan sıfırladıktan sonra, fazladan dışarıya sarkan yardımcı çizgiyi de siliyorum. Yoksa formlu takımımızı oluşturamayız. Hemen ardından, sağ üstten çizimimizi onaylıyoruz. Ve devamında, açık olan mini pencereden, zincir tanımla sekmesine tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken, çizim zincirinin tüm elementlerini tek tek seçerek, tüm çerçeveyi tamamlamaktır. Hemen ardından, yine aynı mini pencereden, son sekmesine tıklıyoruz. Burada işimiz tamamlanmıştır. Artık bizi tekrardan CAM projesine götürecektir. Gördüğünüz gibi, çizmiş olduğumuz özel takımımız, takım dosyası sayfasına gelmiştir. Kaydet ve çık diyerek, formlu takımı kayıt altına almış olacağız. Artık, sol tarafta, Toolkit sekmesine tıklayarak, formlu takımımızı, takım kütüphanesine alabiliriz. Bunun için yapmamız gereken, pencerenin sol alt kısımda bulunan, takım montaj kütüphanesinden al, sekmesine tıklamak. Ve devamında en son gözüken, takım montajları sekmesine çift tıklamaktır. Açılan pencereden, hazırladığımız formlu takım gözükmektedir. Pencerenin sağ alt kısmından onay kutucuğuna tıkladığınızda, takım kütüphanenize bu takımı alacaktır. Kaydet ve çık demeniz ile, takımla alakalı tüm işlemleri tamamlamış olursunuz. Evet, şimdi gelelim, bu özel takımla işlememizi oluşturmaya. Bu işlemi, eğitim videolarımda bulunan, SolidCAM 2.5 eksen, profil işleme ünitesi ile yapacağız. Profil işleme videosunu izlemediyseniz, izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, tebrikler. Artık siz de SolidCAM'de formlu takım oluşturmayı öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki eğitimde yepyeni bir konuyla tekrar birlikte olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Ben Muhammed Erenbay. Sağlıkla, mutlulukla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.
Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay.